Merhaba sevgili İşi Bilen izleyicileri. Bugün skolyoz hakkında konuşacağız. Konuğumuz uzman fizyoterapist ZÜLAL YAREN. Hoş geldiniz Zülal Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz konumuza geçmeden önce? Bu işe nasıl başladınız, neden seçtiniz?
Tabii. Şöyle, ismim Zülal, soyadım Yaren. 2019 yılında İstanbul Aydın Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon bölümünden mezun oldum. Yine İstanbul Aydın Üniversitesi'nde yüksek lisans eğitimimi tamamladım. Geçen yılda yurt dışında Schroth eğitimi aldım ve bir yıldır aktif olarak skolyozlu bireylerde çalışıyorum. Mesleği aslında hani bu mesleği hedefleyerek gelmedim buraya. Tamamen tesadüfi oldu ama iyi ki de olmuş diyorum.
Böyle düşünüyorsanız zaten ne mutlu size, çünkü severek yapıyorsunuz işinizi.
Evet. Bir de skolyoz alanında ilerleme sebebim de ailemizde de skolyoz olması. Bu yüzden bu alana yöneldim.
Süper. Peki o zaman konuya biraz giriş yapacak olursak skolyoz nedir?
Tabii.
Onu bir tanımlayabilir miyiz?
Skolyoz en basit tanımıyla 3 boyutlu bir omurga deformitesidir. Bunu biraz açacak olursak, şimdi normal bir bireye yandan baktığımızda 4 tane fizyolojik olarak eğriliği mevcut oluyor. Boynunda, göğüs bölgesinde, belde ve kalçada lordoz ve kifoz dediğimiz 4 tane eğrilik mevcut. Skolyozlu bireylerde bu torakal yani göğüs bölgesinde azalmış kifoz, lumbal bölgede de azalmış lordoz olarak karşımıza çıkıyor. Yine normal omurgaya arkadan baktığımızda omurların hizalı bir şekilde dizildiğini görüyoruz. Ama skolyozlu bireylerde bu yana doğru kayma ve eş zamanlı rotasyon, dönmeler gözlemleniyor. İşte bu değişikliklere vücut orta hattını korumak istiyor. Korumak amacıyla da bir takım böyle birbirine dengeleyen zıt eğrilikler oluşturuyor. Bu eğrilikleri de skolyoz olarak isimlendiriyoruz biz.
Çok güzel. Peki bir bireyin skolyoz olduğunu biraz detaylandıracak olursak nasıl anlayabiliriz?
Şöyle, şimdi skolyozlu bir bireyi nasıl değerlendiririz? Ben ondan biraz bahsedeyim. Ayaklarından başlayacak olursak ayaklarında hafif içe dönme gözlemlenebiliyor. Bu içe gözlenmeye biz calcaneovalgus deformitesi diyoruz. Eğer bu deformite gözlemlenirse vücuda yanlış bir ağırlık aktarma oluyor. Dolayısıyla bacakta da içe dönme oluyor. Bacakta içe dönüyor. Bacak bu sefer kısaymış gibi davranıyor. Buna yine biz relatif kısalık diyoruz. Böyle olunca kalça etkileniyor, omurga etkileniyor, omuz etkileniyor.
Şimdi kalçada ne olabilir? Leğen kemiklerinde eşitsizlik farkları olabilir ya da kalça sağa veya sola kaymış olabilir. Daha sonra belde yine bir tarafın çıkıntısı daha fazla olmuş oluyor. İki kol arası gövde mesafeleri farklılaşıyor. Yine arkaya baktığımızda omurgadan, omurga düz bir şekilde olmadığı için gölgelenmeler oluşuyor. Omuz eşitsizlikleri oluşuyor. Kürek kemiğinde bir tanesi daha çıkıntılı, daha belirgin oluyor. Yine boyun kavisleri eşit olmuyor. Yüzde simetri oluyor. Mutlaka çene problemlerini de sorgulamamız lazım. Çünkü üst çene kemiği omurgayla bağlantılı olduğu için onda da bir etkilenim gözüküyor. Yani komple baştan ayağa biz bu insanları değerlendirmemiz lazım. Biraz kompleks bir yapı.
Detaylı bir analiz gerekiyor. Evet.
Ve işte bu yüzden de biz değerlendirmeye çok önem veriyoruz ve her ay mutlaka hastalara fotoğraflandırma yapıyoruz karşılaştırma olması için. Yine öne doğru eğerek skolyometre dediğimiz bir alet var. Onunla bu ne kadar çıkıntılı olduğu rotasyon derecelerini takip ediyoruz. Bu bizi motive ediyor. Hani tedavinin nasıl güzel sonuçlandığını gösteriyor. Ve klinik olarak değerlendirmenin bir önemli sebebi de şu, iki tane aynı röntgen görüntüsü elimizde mesela, dereceleri aynı ama klinik olarak ikisi çok farklı olabiliyor. Çünkü tamamen kişiye özel bir hastalık. Bu yüzden değerlendirmelere önem gösteriyoruz biz ve böyle bu tarz durumlar gözleniyor skolyoz bireylerde.
Peki skolyozu yüzme gibi bir spor dalları düzeltebilir mi?
Şöyle, eskiden olsa şöyle bir şey vardı kafamızda, aynen.
Kanı vardı değil mi?
Hani skolyozu var çocuğumun, yüzmeye götüreyim geçsin. Bu tamamen yeni çalışmalarla artık bunun üstü çizildi. Son çalışmalar bize diyor ki yüzme vücut asimetrisinde artma, yine hiperkifozda ve hiperlordozda artmaya sebep oluyor. Bu yüzden yüzmenin simetrik, düzeltici bir faktörü yok. O yüzden skolyozlu bireylere biz tedavi edici olarak veya uyguladığımız rehabilitasyonda konservatif tedaviye ek olarak sunmuyoruz. Ama hani eğlence amaçlı ya da bir spor branşı olarak öneriyoruz. Onda bir sıkıntı yok ama dediğim gibi tedavi edici olarak kesinlikle kullanılmıyor. Güncel literatür bize bunu söylüyor. Yüksek lisansında bana en büyük faydası bu güncel yayınları takip etmek oldu diyebilirim.
Gerilemeye sebep oluyor mu peki tedavi esnasında bu sporları yapmak?
Şöyle gerilemeye sebep olabilir çünkü biz her zaman vücudu simetrik hale getirmeye çalışıyoruz. Yüzme asimetriyi arttırıyor. O yüzden hani gerilemeye sebep olabilir.
Anladım. Peki skolyoz terapisinin olmazsa olmazı nedir?
Şöyle bahsettim az önce, çok detaylı bir kapsamlı bir şey. O yüzden tedavide her nokta aslında çok önemli. Her şeye dikkat etmemiz lazım. Ama bence olmazsa olmazı beden farkındalığı diye düşünüyorum. Biz çünkü bu beden farkındalığını oluşturmak için hep ayna karşısında çalışıyoruz ki sürekli görsel girdiler verelim. Hastalar sürekli kendilerini görsünler, vücudunu, eğriliklerini tanısınlar. Ve biz bu doğru duruşu, düzeltmeleri yaparken her zaman ben hastalarıma şunu söylüyorum. Önemli olan burada senin bu egzersizi, hani bir saat odaya kapandın ve bu egzersizi yaptın. Ama egzersiz bitti, sen o odanın kapısını kapattın. Oturmaya, yemek yemeye geçtin, tekrar bu haldesin. O zaman bizim tedavinin etkin olması için bir hani sebep olmaz. Bu yüzden her zaman günlük hayatına otururken, kalkarken, yolda, işe giderken her an otomatik olarak farkında olmadan bu duruşunu ve egzersizlerini bir nevi yapmaları gerektiğini söylüyorum. Bunun için de farkındalık oluşturmak. O yüzden bence farkındalık eğitimi olmazsa olmazdır tedavide.
Süper. Bir de Schroth terapi var.
Hı hı.
Ona bir değinmek istiyorum. Schroth terapi nedir?
Tabii. Şiroterapi, skolyoz tanımlarken söyledim 3 boyutlu bir deformite olduğunu.
Hı hı.
Yine değerlendirmesinin de çok farklı ve kişiye özel olması gerektiğini söyledim. Şiroterapi de 3 boyutlu kişiye özel tamamen skolyoz egzersizleridir, terapisidir. Biz skolyoz terapisinde, Schroth terapisinde dediğim gibi hep ayna karşısında hastayı bilinçlendirmek, doğru duruşu ona öğretmek, düzeltmelerle, doğru nefes teknikleriyle, özel nefes teknikleri var Schroth'ta. Onlarla birlikte düzeltmelerini yapmak ve doğru duruşunu günlük hayatına entegre etmesini sağlayan böyle geniş bir tedavi programı Schroth. Katharina Schroth tarafından 1920 yılında bulunmuş. Kendisi de bir skolyoz hastası. Ayna karşısında konveks taraflarını şişirerek böyle nefes alıp veriyor. Öyle buluyor tedaviyi ve keşfediyor kendi kendine ve daha sonra bunu herkese öğretmeyi hedefleyip eğitimler alıyor.
Keşfediyor.
Bazı anatomi eğitimleri oluyor. Daha sonra kızı da yine fizyoterapist olup ona egzersizlerde yardımcı oluyor. Şu an Almanya'da dünyada bilinen büyük bir rehabilitasyon merkezi var Schroth. Çok güzel işleyişte olan Schroth'un en güzel uygulandığı yerlerden biri. Torunu yine orada direktörlük yapıyor ve hala günümüzde çok güzel aktif bir şekilde kullanılan bir hastane.
Süper.
Harika. O zaman son olarak izleyiciye iletmek istediğiniz mesajı size sorsak.
Tabii. Şöyle diyorum, farkında olunan bir şey için değişim kaçınılmazdır. Bu yüzden farkında olalım, skolyozumuzun bilincinde olalım. Çocuklarınıza lütfen sık sık kontrol edin, onları inceleyin. Geçtiğimiz Haziran ayı skolyoz farkındalık ayıydı ama bence her ay farkındalık ayı olsun. Ben de bu yüzden yeşil giyindim.
<laughs> Harika, çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için ve katılımınız için.
Böyle. Ben teşekkür ederim.
Kariyerinize ve işlerinize de başarılar diliyorum size.
Teşekkür ediyorum.
Evet sevgili İşi Bilen izleyicileri, bugün skolyoz hakkında konuştuk. Konuğumuz uzman fizyoterapist Zülal Yaren'di. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.